Merhaba arkadaşlar, Football Manager Beşiktaş kariyerimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. İlk bölümümüzü izlemediyseniz hemen sağ üst köşeye çıkan etiketten ilk bölümümüze gidebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz hemen sağ alt köşeden abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın sevgili dostlarım. Ve tekrardan hoş geldiniz diliyorum. Geçen bölümümüzde ne yapmıştık biliyorsunuz, efsane bir derbi diyelim, efsane bir derbi oldu. 4-3'lük bir mağlubiyetimiz oldu. Ondan önce ilk maçta ligde Bursaspor'u 1-0 yendik. Galatasaray'a 4-3 mağlup olduk ve Antalyaspor'la kendi evimizde 0-0 beraber kaldık. Arada bir tane hazırlık maçı yaptım ben. O da yapmamın amacı Kocaelispor'a maddi destek olmak amacıyla, tamamıyla açık konuşmam gerekirse. Tamam, bu maçta ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu bölümde pardon, ne maçı? Kasımpaşa'ya deplasmanda oynayacağız. Daha sonra Avrupa Ligi maçımız var. Olimpik Marsilya ile o da deplasmanda. Daha sonra yine Kayserispor'la kendi evimizde oynayacağız dostlarım. Birçok transfer önerileriniz gelmiş. Ben daha çok Zivkovic üstünde çok yoğunlaşmıştım. Ancak maalesef paramız yetmedi. Transfer bütçemiz yetmedi. Zivkovic'i almaya bakalım. Eğer becerebilirsek, eğer devre arasındaki transfer döneminde takımımıza katmayı düşünüyorum kendisine. Ondan sonra şöyle bir hemen kadromuza bakalım. Kadromuz tamam sayılır. Her şey tamam. Yani kadromuz oturacaktır zamanla diye ümit ediyorum. Bir arkadaşımız hani muhakkak Oğuzhan'ı oynat demiş, oyun kurucu oynat demiş. O zaman Sosa'yı nasıl oynatayım ben burada? Ofansif orta saha olarak mı oynatsak? O zaman Sosa'yı ben şöyle ofansif orta saha oynatsam, Oğuzhan'ı da oyun kurucu olarak oynatsam daha mantıklı olur sizce? Deneyelim. Denemekten zarar gelmez dedik ve maça girişimizi yaptık arkadaşlar. Şöyle bir girelim bakalım neler olacak, neler bitecek. Kasımpaşa deplasmana gidiyoruz. Gerçekten bizim için zor bir deplasman olacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Ondan sonra bakalım. Daha sonra bir arkadaşımız işte Veli Tolga'yı, Atiba Tolga'yı oynatabilirsin eğer defansif istersen. Veli oynat demiş ama ancak Veli ve Atiba, Veli ve Tolga'nın biliyorsunuz sakatlıkları var. Sakatlıktan daha dönmediler. O yüzden şu anlık bu futbolcularla biraz daha idare etmek zorundayım diyebilirim size arkadaşlar. Oyuncularımıza gazımızı verdik ve sahaya gönderdik. Hadi bakalım hayırlı olsun, ne olacak bakacağız. Ve maça Kasımpaşa başladı. Aynen. Kasımpaşa başladı. Bakalım ne olacak.
Deplasmandayız. Puan kaybetmiyor diye düşünüyorum. İnşallah da kaybetmeyiz. Bir arkadaşımız da demiş ki Gökhan Töre'yi ben demiş 35 milyona satıyorum. Sen niye 22,5'a sattın demiş. Vallahi verdiler de ben vermedim mi? Yani illa 22,5'a satacağım diye bir kendime kural koymadım arkadaşlar. Yani öyle bir teklif geldi. Kabul etmek zorunda kaldım. Çünkü bana yapılan teklif maksimum oydu. Bayağı pazarlık da ettim hatta ama yapılan maksimum teklif oydu ve o yüzden kabul etmek zorunda kaldım. Çünkü takımda huzursuzluk çıkartıyordu. Hani keşke huzursuzluk çıkarmasaydı da satmayıp oynatsaydım. Ama maalesef gitmek istediğini söyledi. Gitmek isteyen kimseyi de takımda zorla tutmak niyetimiz yok. Şimdi Lines'le kullandığı taçını defans araya girdi. Quaresma. Quaresma'dan Abu'ya. Abu. Sağda Martin Lines. Oğuzhan Lines'in önüne çok güzel. Lines ortaladı kaleciye. Olcay'da kaldı. Hadi Olcay. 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 Olcay yine saçmaladı. Rodolfo girdi araya ve top taca çıktı. Dakikalar 18. Lines yine kullandı taçını. Gomez'e doğru gelmedi. Scaglione. Scaglione. Scaglione orta Lopi. Eren'e. Eren derdi yok. Derdi yok ama tasa bir pas. Lopi vurdu Tolga. Andreas Beck girdi araya ve uzaklaştırdı. Top taca çıktı. Kasımpaşa kendi evinin de oynamasının avantajıyla bir de cümleyi toplayabilirsem güzel olacak. Gol ve goller arıyor mu artık, ne arıyorsa bir şeyler arıyor. Bu oyna bizim kalemizde. Omeru. Tunay'a. Tunay. Eren'e çıkardı. Tolga yine kurtardı. Tolga'dan inanılmaz kurtarışlar. Tolga Zengin %100 iki tane pozisyon kurtardı. Takımımız şimdi Sosa ile korner kalındı ancak defans geldi girdi araya. Şimdi Hakan koştu. Aldı. Kontrata çıktı. Scaglione. Scaglione tek başına. Scaglione karşısında defansımız var. Solda Vingao ancak Lines mükemmel bir müdahaleyle topu uzaklaştırmayı başardı. Orada Mario Gomez yerde kaldı. Donk. Ryan Donk sağda Tuna'ya. Tuna'dan Lopi. Omeru. Omeru'dan Tuna'ya tekrar. Tuna'dan Eren'e. Omeru ortada ve Hakan bu sefer affetmedi. Hakan Arslan. Dakikalar 27'yi gösterdiğinde Kasımpaşa'yı 1-0 öne geçirdi. Şimdi Tolga out atışını kullandı. Dakikalar 33'ü gösteriyor. Gomez'e doğru. Gomez. Gomez topun sahibi. Gomez ceza sahasına girdi ve penaltı. Gomez kendisi yarattı pozisyonu. Kendisi sürükledi pozisyonu ve penaltıyı kazandı. Şimdi dakikalar 33'ü gösterirken penaltı kullanıyoruz. Topun başına geçen isim, bir bakıyorum şöyle, Ricardo Quaresma. Quaresma vurdu ve gol. Ricardo Quaresma dakikalar 33'ü gösterdiğinde beraberliği yakaladı. Kasımpaşa karşısında penaltıdan attığımız golle, ama adeta bu golü Gomez'e yazmak gerekir. Hava topunu kazandı, topu kontrol etti.
Topu tuttu ayağında ve ceza sahasında penaltıyı takımımıza kazandırdı. Jose Sosa bayağı sıkıntılı, çok fazla takımımıza katkı yapamıyor. Devre arasında ben bu Sosa'yı gönderirim. Ben bu Sosa'yı gönderirim abi. Başka şöyle bakalım, bakalım, bakalım. Takım konuşmasına girelim. Agresif konuşmam gerekiyor. Çünkü performansından gerçekten memnun değilim. Takımın dedim ve Quaresma her zamanki gibi atarlı giderli, stresli gözükmüş. <laughs> Şimdi Rodolfo. Beck, Atiba değil, Abu, Muhammed Abu. Büyük ihtimalle devre arasında Atiba'yı da arkadaşlar takımdan yollayabilirim. Yaşından dolayı biraz daha takımı gençleştirmemiz lazım diye düşünüyorum. Çünkü yüksek tempolu bir taktiğimiz var. Bu yüksek tempoya ayak uydurması lazım futbolcuların. Olcay Şahan yine patladı, yine patladı, yine patladı. Kerim'i alıyorum oyuna. Böyle giderse Kerim'le ilk 11'e başlamayı düşüneceğim. Ugen kullandı. Gomez girdi araya şimdi. Mario Gomez. Ortada Kerim vurdu kaleci. Kerim %100 bir pozisyon ancak kaleci gole izin vermedi Isaksson. Bakıyoruz. Oyuncu değişikliğine gideceğim. Atiba'yı alacağım. Jose Sosa'nın yerine Oğuzhan'ı alacağım. Forvet arkasına Atiba'yı orta sahaya koyduk. Dakikalar 75'i gösteriyor. İkinci oyuncu değişikliğimizi de yaptık. Dakikalar 79 oldu. 1-1'lik skor devam ediyor arkadaşlar. Bakalım oyuncularımızı ileri çıkma konusunda uyardık. Gol bulmamız gerekiyor çünkü. Şimdi Martin Lines kullandı. Oğuzhan'a. Oğuzhan ortada. Mario Gomez'e gol. Mario Gomez dakika 84, 2-1 öne geçtik. Ligdeki 4. golünü attı Mario Gomez. Lines kullandı Oğuzhan'a. Oğuzhan çok güzel bir orta yaptı. Mario Gomez çok güzel yükseldi ve takımımızı 84. dakikada beklediğimiz golü attı. 2-1 öne geçtik deplasmanda Kasımpaşa'ya karşı. Şimdi Kasımpaşa beraberlik için son dakikalarda yüklenecektir. Tehlikeli dakikalar bizim için olabilir ama bakıyoruz artık son 30 saniye maçta hakemin bitiş düdüğünü çalmasını bekliyor. Şimdi Traore ancak Quaresma defansına yardım etti Kerim'e. Kerim'den Gomez'e. Gomez'den tekrar Kerim'e. Kerim Frei. Solda Andreas Beck'e gelmedi artık. Hakemin düdüğü gelecek mi? Ve geldi. Maç bitti arkadaşlar. Deplasmanda Kasımpaşa'yı 2-1 mağlup etmeyi başardık. Gomez'in olağanüstü performansıyla bir gol bir asist diyebiliriz arkadaşlar. 4 maçta 7 puanla şu anlık 3. sıradayız. Bir sonraki maçımız Olimpik Marsilya'ya karşı yine deplasmanda olacak UEFA Avrupa Ligi'nde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Marsilya maçımız geldi çattı ve kadroyu görüyorsunuz. Oğuzhan bir sakatlık geçirdi. Yaklaşık 6 hafta sahalardan <laughs> uzak kalacak arkadaşlar.
Hayırlısı olsun <laughs> dedik artık, yapacak çok fazla bir şeyimiz yok. Şöyle baktığımız zaman Cengiz'i oynatabilirim ben burada. Martin Linnes'i tamam, bu şekilde başlamayı düşünüyorum. Yani işimiz zor olacak biliyorum. İşimiz gerçekten zor olacak. O yüzden elimizden gelenin en iyisini yapmak durumundayız. Deplasmandayız. Marsilya'ya karşı oynayacağız. Biraz sıkıntılı bir maç bizi bekliyor diyebilirim. Artı biliyorsunuz oyuncu kayıt kuralları falan filandan dolayı da birçok oyuncumuzu kaydını yapamadık. İnşallah gülen taraf biz oluruz ya da sahadan istediğimizi alarak ayrılırız diyoruz ve maça başlıyoruz. Maç bizim vuruşumuzla başladı şimdi. Quaresma, Mario Gomez, Ricardo Quaresma, Ricardo Quaresma, Jose Sosa, bir ara pası, Cengiz, Cengiz vurdu kaleciye. Henüz birinci dakikada %100 bir pozisyon. Ah Cengiz ah. Ah şu golü atsaydın ya. Lucas Ocampos, ancak Lines geldi girdi araya. Rolando. Dekegli. Daha henüz 25. saniyede %100 bir pozisyon yakaladı Cengiz Ünder'le, ancak gençliğinin de vermiş olduğu tecrübesizlikle golü kaçırdık. Şimdi Campos, ancak Lines girdi araya. Dikagli tekrar Campos'a, Campos, Batu Beşi, ancak Tolga %100 bir pozisyonu önledi. Bravo Tolga. Las. Dakikalar 19 oldu. 0-0'lık beraberlik devam ediyor Fransa'da. Olimpik Marsilya'ya karşı oynuyoruz arkadaşlar. Grubun iki favori takımı ilk maçta karşı karşıya geldi. Cabella geriye döndü. Lucas Silva, Dikegli, Rolando, Enkulo, Luas, Lucas Ocampos, Isla, Lucas Silva, Ocampos, top out'a çıktı az farkla. Az farkla top out'a çıktı. Bastırıyor Marsilya gol için kendi evinde de oynamasının avantajıyla. Rodolfo, Konate, Hutchinson sahaya gel, sağ tarafa geçmedi. Tekrar Konate. Bu sefer Cengiz'e geldi top. Cengiz Ünder. Cengiz. Cengiz ne yaptı Cengiz? Topu kaptırdı Cengiz. Kaleciye döndüler Mandanda. Orada da Enkul, Rolando, Campos, Lucas Silva. Cabella sağda Sar geldi. Aldı topu Sar. Çizgiye indi Sar. Ortaya çıkarttı Campos. O Campos 31. dakikada <clears throat> Olimpik Marsilya'yı öne geçirmeyi başardı arkadaşlar. Burada Sar geldi. Sıyrıldı. Ortaya çevirdi. Arka direkten geldi Ocampos ve takımını 1-0 öne geçirdi.
Evet, Cengiz birazcık sıkıntılı oynuyor ama şu anda orada oynatabilecek başka da futbolcum yok gibi duruyor. O yüzden sıkıntı, yani kadro sıkıntımız da var gerçekten. İşte gel Cengiz topa bakmıyor, giriyor. Belki top önüne gelir. Las. Cabella. Cabella ortaladı. Sar arkada bomboş ve 41. dakikada Marsilya 2-0 öne geçti. Cabella arka direğe orta oldu. Sar orada bomboştu ve takımını 2-0 öne geçirdi kendi sahasında. Hakemin ilk yarının bitiş düdüğü çalmak üzere ve çaldı. Agresif bir şekilde ben bu futbolcuya bağırırım, çağırırım, her şeyi yaparım. Şöyle bir taktiğimize baktığımız zaman yani Cengiz'i de içe kat eden olarak oynatayım madem. Hani şey istiyorsunuz ya. Sen de kanat olarak oyna Quaresma. Sosa'yı neyse ilerleyen dakikalarda öyle bir şey yapabilirim. Eğer bakalım maçı çevirebileceğiz mi? Çeviremeyiz. Belki yani sıkıntılı gözüküyor ama bakalım ne olacak. İkinci yarıya Olimpik Marsilya başladı şimdi. Sar, Cabella, Isla geldi. Topu aldı. Isla, Silva, Cabella, Isla, ancak İsmail geldi aldı topu Quaresma'ya. Quaresma'dan Mario Gomez'e. Mario Gomez. Mario Gomez, Abu. Abu'dan Quaresma. Solda İsmail bindirdi. Ortayı yaptı. Top kaleci Mandanda'ya geldi. Jose Sosa bu sene hiçbir şey yapamıyor. Niye yapamıyor? Neden yapmıyor? Neden yapmak istemiyor? Ben bu işi bir türlü çözemedim abi. Ve Sosa'yı çıkartıyorum. Necip'i alıyorum şimdi. Gomez. Top Gomez'de. Gomez'den Cengiz'e. Cengiz'den tekrar Gomez'e. Gomez topu kaptırdı. Kalecilerine döndüler Mandanda. Dakikalar 52 gösteriyor. Konate'de kaldı top. Rodolfo. Rodolfo'dan Mario Gomez'e. Mario Gomez sağda Cengiz. Cengiz sıyrıldı. Ortaya çevirdi. Quaresma orada çizgide, top out'a gitti. Ricardo Quaresma gerçi açısı da çok kaybetmişti açısında. Top out'a gitti. Şimdi Tolga out atışını kullandı uzun Mario Gomez'e doğru, ancak top Cengiz'de kaldı. Cengiz bir ara pası. Gomez koşuyor. Gomez, ancak defans araya girdi. Oyun yine başladı kasmaya. Niye başladı kasmaya? Ben çözemiyorum ben bu işi. Bazen böyle bir arada bir geliyor ona. Şimdi Tolga kullandı tekrar. Cengiz'e doğru ancak defans araya girdi. Lines, Necip, Mario Gomez, Mario Gomez. Gomez tek başına Gomez. Gomez şutunu çekti. Top Mandanda'da kaldı.
İkinci yarıda biraz daha atak oynamaya çalışıyoruz. Ancak tam olarak olgun ataklar gerçekleştiremiyoruz. Lucas Silva karşı karşıya ve maalesef 3-0 oldu arkadaşlar. Lucas Silva'nın golüne engel olamadık dakikalar 66'yı gösterirken. Ersan Gülüm'ün sakatlığının acilen geçmesi gerekiyor. Çünkü bu Konate'yi çok fazla faydalı olamıyor takımımıza. O yüzden acilen <laughs> Ersan Gülüm'ün takıma katılması gerekir diye düşünüyorum ben. Şimdi Baranda Isla'ya, Isla'dan Baranda. Ancak Quaresma topu aldı Gomez'e. Mario Gomez. Tek başına Gomez. Ancak Quaresma'ya geldi top. Quaresma'dan Gomez'e gelmedi. Enkul topu aldı. Artık hakemin son düdüğünü bekliyoruz. Maç 3-0 sona erecek büyük ihtimalle derken hakemin son düdüğü geldi ve deplasmanda maalesef Marsilya'ya 3-0 mağlup oluyoruz arkadaşlar. Bizim için gerçekten kötü bir skor oldu. Neyse, önemli değil. UEFA'daki ilk maçımızdır. Bu açığı kapatacağız diye düşünüyorum arkadaşlar. Bir sonraki maçımız yine 3 gün sonra Kayserispor'la, bu sefer kendi evimizde oynayacağız. Bakalım neler olacak, neler bitecek hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Bu arada evet, gördüğünüz Zeki Çetin'i kovdum, bir tane fizyoterapistimizi. Onun yerine biraz daha kaliteli bir fizyoterapist transfer önerisinde bulundum. Bakalım gelecek mi kendisi takımımıza. Evet, Kayserispor maçına ev sahipliği yapacağız. Pazar günü oynanacak maç. 4. sıradayız şu anlık ligde. Kayserispor maçına mutlak ama mutlak suretle galibiyet parolasıyla çıkmak istiyoruz. UEFA'da ilk maçımızda maalesef mağlubiyet aldık ancak ligde iyi gitmek zorundayız. Ne olmuş? Durdurulmuş, iptal edilmiş. Sağlık ekibi ha. Maşallah, maşallah. Sağlık ekibi alma konusunda yönetim tasarrufa gidecekmiş arkadaşlar. Ben size açıklamasını yapayım. Personel sayısını düşüreceklermiş zaten. O yüzden hiç diyor bulaşma sen diyor bu işlere diyor. Boş ver diyor. Neyse artık ne yapalım, yönetim öyle diyorsa çok fazla diyecek bir şeyimiz yok. Ve Kayserispor maçı geldi çattı arkadaşlar. Şöyle hemen kadromuza bakalım. Hemen oynamamız lazım çünkü işe geçeceğim. Evet, kadromuz aynı. Marsilya maçındaki kadroda herhangi bir değişiklik yapmadım arkadaşlar. O şekilde Kayserispor maçına girdik aslında yapacaktım ancak o devam et tuşunu birazcık fazla bastım, direktman girdi. <laughs> Yani itiraf ediyorum.
Burada benim birazcık saflığıma <laughs> geldi diyebiliriz arkadaşlar. Artık yapacak bir şey yok. Maça biz başladık. Hutchinson sağda ama ancak orada kimse yok. Hiç kimse yok hem de. Bomboş bomboş. Boş yere attı Atiba. Dakikalar 5 oldu. 0-0'lık eşitlik devam ediyor. Kendi evimizde oynuyoruz arkadaşlar. Kayserispor'u ağırlıyoruz kendi evimizde. Maça galibiyet parolasıyla çıktık. Ancak dakikalar 11 olmasına rağmen herhangi bir pozisyon bile bulamadık daha. Şimdi Cengiz. Cengiz, Berkan Emir dakika 13 sarı kartı vardı. Ve ikinci sarı kart kırmızı kart. Kayserispor daha maçın henüz başında diyebileceğimiz 15. dakikada 10 kişi kaldı. Ama şöyle bir şey var. Bu oyunda 10 kişi kalan, hani öyle erken dakikalarda 10 kişi kalan takımlar daha bir direnç kazanıyor. Daha bir öyle bir şey oynuyorlar. Nasıl diyeyim size? Sanki maçı kazanacakmış gibi oynuyorlar yani, öyle söyleyeyim. Bakın yani 10 kişi oldu, dakikalar 32 oldu. Daha biz pozisyon bulamadık. Tabi buna takımımızın şeyi de vardır ama şimdi Quaresma kullandı. Hutchinson. Hutchinson'dan Abu'ya. Tekrar Hutchinson'a. Quaresma. Quaresma sağda. Quaresma ortayı yaptı. İsmail orada. Ceza sahasında İsmail, ancak defans geldi, araya girdi. Top Rodolfo'ya kadar geldi. Rodolfo. Sağda Konate. Cengiz. Cengiz şimdi. Cengiz Ünder ortaya yaptı. Orada Ricardo Quaresma. Ricardo Quaresma dakikalar 37'yi gösterirken takımımızı 1-0'a geçtirdi. Cengiz Ünder'in asisti Ricardo Quaresma'nın golüyle 37. dakikada 1-0 öne geçtik arkadaşlar. İlk yarı 1-0'lık üstünlüğümüze devam ediyor. Şöyle biraz daha gazımızı verelim. İyi oynuyorsunuz ancak daha iyi oynayabilirsiniz anlamında takımımızı gazımızı verdik ve ikinci yarı için sahaya gönderdik. Bakalım neler olacak deplasmanda oynayan Kayserispor karşısında kendi evimizde farkı arttırabilecek miyiz? Dakikalar 53 oldu, 1-0'lık üstünlüğümüz devam ediyor. Mario Gomez yoruldu. Mario Gomez'i çıkartacağım. Ancak yerini alabileceğim bir santraforum yok şu anda <laughs> yedeklerde gördüğünüz gibi. O yüzden çıkartmıyorum. Mario Gomez oyna kardeşim sen. Senin ne yapacağın belli olmaz. Çıkartmayacaktım zaten. Bir gözdağı vereyim dedim. Ne yapacağı belli olmaz. Belki gol mol atar. Yüzümüzü kara çıkarsın bari. Dakikalar 57 oldu arkadaşlar. 1-0'lık üstünlüğümüz devam ediyor. Ancak takımda işler iyi gitmiyor sanki. Yani Allah'a emanet gidiyoruz gibi. Adamlar 15. dakikadan beri 10 kişi oynuyorlar. Ve biz bir golü zor bulduk. Dakikalar 75 olmasına rağmen.
Evet, artık son saniyelere giriyoruz. 1-0'lık üstünlüğümüz devam ediyor arkadaşlar. Şimdi İsmail kullanacak taçını. Quaresma. Quaresma'dan Sosa. Hutchinson. Quaresma. Quaresma, Sosa. Solda İsmail. İsmail ortayı yaptı. Cengiz Ünder. Cengiz Ünder dakikalar 87'yi gösterdiğinde takımımızı 2-0 öne geçirdi. Güzel paslaşmalar burada. Sosa, İsmail bindirme yaptı. Önüne saldı. İsmail ortayı yaptı. Arka direkte Cengiz ayağını uzattı ve takımımızı 2-0 öne geçirmeyi başardı. Cengiz'in golüyle 2-0 öne geçtik. Dakikalar 88'i gösteriyor. Yakubu bir sakatlık geçirdi Kayseri'de. Şimdi Quaresma kullandı taçını ancak kafa geldi Abu'dan, ancak top avuta çıktı derken hakemin son düdüğü geldi arkadaşlar. Hakemin son düdüğüyle birlikte kendi evimizde Kayserispor'u 2-0'lık skorla galip ayrılıyoruz. Maçın adamı Cengiz Ünder seçildi arkadaşlar. Genç futbolcumuz bir gol bir asistle oynadı. Biliyorsunuz gördüğünüz gibi gelişmeye de başladı kendisi yavaş yavaş. Oynattıkça daha da çok gelişecektir diye düşünüyorum. Şöyle baktığımız zaman 5 maçta 10 puanımız var ve ligde 3. sıradayız arkadaşlar. Bir sonraki bölümde, bir sonraki Beşiktaş kariyerimizde görüşmek üzere o zaman arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone değilseniz lütfen sağ alt köşeden abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.